Ay, çok da şirin bir abla. Acaba kıymasak mı bu küçük kuklaya?
Sensin kukla.
Ee Letafet, hayatının sonu geldi. Artık sana ihtiyacım yok.
Çok yanılıyorsun Ürperi. Aslında sen beni değil kendini sandığa kilitliyorsun.
Abla, kendini bu küçük sandığa kapatıyorsun da haberim mi yok? Bak küserim ha.
Sus canım kardeşim.
Abla, son sözlerini söylesin mi Letoş?
Letafet, son sözlerin nelerdir?
Valla ikiniz de delisiniz diyorum.
Aa!
Abla şunu susturuyor musun? Sıkayım mümünü. Ne? Duygulandın değil mi? Oh.
Oh be! Oh çok şükür kurtulduk Ruhi.
Abla, bu gizli operasyona tanık olduğum için hani böyle bir tanık koruma programından minik bir ödeme bana doğru.
E git iş bul, patronu versin sana parayı Ruhi.
Hayır, ben tanık koruma programı diye şey yaptı.
Ha şimdi bu tanık olduğun şey herkesin başına gelebilir, söz meclisten içeri. Ya Metin artık bize yük olma canım. Allah Allah, boşanma sebebimiz olacaksın.
Abla, yük olmak derken yani
Seni kastediyorum. Ayrıca Metin'im çok haklı. Benim artık bir böyle kendime çeki düzen vermem lazım. Benim bir böyle hanımefendi falan olmam lazım yani, değil mi Ruhi?
para yok diyorsun.
İş! Hadi kaldır şunu götür göm bir yere, gözüm bir daha görmesin bunu hadi.
Abicim, eleman hastası sayfalara bakalım. Eleman, eleman, eleman. Heh. Heh. Bir şirkette genel müdürlük. Yok, o kadar abartmayalım ya. Başka? Aa! Simitçi sarayı. Satış elemanlığı. Az simitçi, ne iş yapıyorsun? Saraydayım. <laughs> Yok, kimse yemez. Başka? seksen sekiz model Doğan görünümlü Şahin. Bunun kime ne faydası var ya? Of! Böyle olmayacak oğlum Ruhi. Nasıl olacak babacığım Ruhi? Gidip halkın arasına karışacaksın. Aa halk. Ya memlekette iş kalmamış ya. Herkes her işe girmiş kardeşim. Biri kovulsa da ben şey yapsam yerine. Kolay gelsin. Anam. Bizimle çalışmak ister misiniz? Çok isteriz, çok. İş için mi gidiyorsun?
Tamam ya. Siz vitrine yazmışsınız ya kardeşim. Bizimle çalışmak ister misiniz? İşte ben istiyorum. Ne yani bu yazı? Camekan şakası mı yaptınız?
Kardeşim biz yufka açacak erkek eleman değil, bayan eleman arıyoruz.
Öyle mi? Demek kadın erkek eşitsizliği ha? Sizi mor çatıya şikayet edeceğim.
Hayret bir şey, bir de delikanlı olacaksın. Hangi gözlemecinin vitrinde bir erkeği yufka açarken gördün?
İlk senin dükkanda olacaktı işte. Süper yenilik. Fikrimle geliyorum, yaranamıyorum ya. İyi çalışmalar.
Masadan uzaklığı eşit. Eşim Metin, kardeşim Ruhi, sofra hazır.
Bütün askeriyenin reviri bana bağlı işte. Kimseye bir şey vermiyorum. Bir telefon geldi bana bir sucuk dedi. Dedim siz kimsiniz kardeşim? General çıktı.
Hadi be.
<laughs> Rezil olduk adama.
Eşim siz böyle, kardeşim siz de böyle.
Aa, öyle mi?
Ellerinizi yıkadınız mı?
Ellerimizi yıkadık abla.
Eh, o zaman e, sofra duası. Evet, e, şimdi sağ elinle güzel çorbanı soğutmadan başlayabilirsin.
Ürperi iyi misin karıcığım?
İyiyim, iyiyim çok şükür. Siz nasılsınız? Gününüz nasıl geçti eşim?
İyi, çok iyi.
Allah iyilik versin. Elimizdekilerin değerini bilmeliyiz. Yeni yıl demek, neşe demek, sağlık demek, para demek. İki bayram arası ne yapılmıyordu Ruhi?
İki bayram.
Düğün.
Ha.
Düğün yapılmaz. Haliç'te altın varmış. Japonlar biz Haliç'i temizleriz ama altını da bulursak alırız demişler. Haklılar. Ve bence Almanlar savaştan çekilmeseydi Osmanlılar kaybetmezdi.
Değil mi, değil mi, değil mi, değil mi? Ee, ee enişte, hostesler nasıl mini etek böyle güzel. <laughs>
Ruhi, sofrada gülünmez, günahtır. Ee, siz beğenmediniz galiba çorbanızı.
Yok estağfurullah, ben biraz pilavla tavuk alabilir miyim diyecektim.
Pilav, derhal.
Enişte, fark ettin mi? Ablama bir şey olmuş, sıyırdı galiba. Çok normal davranıyor.
Sen yeni mi fark ettin? O hep öyleydi de son zamanda biraz yavaşladı.
Ya, eskisi daha iyiydi be. Bu ne böyle? İşte geliyor.
Biraz sıcaktır, dilerseniz üfleyip yiyeyim, sizin için daha iyi olabilir.
Evet.
Ya siz kardeşim, nasılsınız?
Ee, çok şükür abla, uğraşıyoruz.
İş görüşmeleriniz nasıl gidiyor?
Ee, çok iyi gidiyor. Yoğun biraz. Bütün işlere girmişler. Ee, birinin kovulmasını bekliyoruz. <laughs> Kovulunca inşallah.
Yazık, çok yazık. Ben odamdayım.
Yazık.
Ne yapacağız biz bu kadınla oğlum?
Bununla bu yaşanmaz ya. Bu acayip bir hal aldı. Sen boşa bunu. Vallahi bak sana şöyle aklı başında helal süt emmiş birini bulalım.
Saçmalama Ruhi.
Harbiden neyse boşanması be. Saçmalıyorum. Sakın boşanma bak enişte. Aklından boşamak geçse bile sakın boşama. Beni boşa daha iyi. Beni boşa enişte ne olursun beni boşa. <laughs>
Ruhi, masada eniştenin omzuna kafa atılmaz. Günahtır.
Bana bir şey söyle enişte.